Ceylan'la Bir Bakalım programına hoş geldiniz. Bu programı yapmakta bana çok yardım eden Muhammet Erhan KARATAŞ hocam bugün konuğum ve çok teşekkür ediyorum ona.
Rica ederim canım, sağ ol.
Hocam ilk programda tabii ki de ilk konuk sizdiniz. Çünkü bu programı yapmamda siz bana yardımcı oldunuz ve fikri verdiniz.
Yani fikir benden çıkmış olabilir ama tabii ki sen kendi emeklerinle programı hak ettiğin için tabii ki sonuna kadar destek olacağız.
Teşekkür ediyorum hocam. Şimdi size sorular ve sohbet şeklinde e, muhabbetimizi ilerletmek istiyorum hocam. İlk sorum, Alâ Sanat Merkezi'ni açma fikrini nereden aldınız?
Alâ Sanat Merkezi Oğuzhan Hocam'la beraber yaklaşık bir yıl önce beraber almış olduğumuz bir kararla sanat merkezini kurduk. Tabii ki Elazığ'da e, hemen hemen tüm branşları barındıran tek sanat merkeziyiz. Çok zorlu bir süreçte. E, çünkü bu kararı almamızda e, inanılmaz derecede sıkıntılar yaşadık ilk zamanlarda. Çünkü mali olarak maalesef ki bayağı yüksek meblağlar vardı. Ancak biz pes etmedik. Oğuzhan Hocam'la beraber bir yıl boyunca ulaşabildiğimiz en üst seviyeye ulaşmaya çalıştık ve bundan sonra da inşallah devam edeceğiz.
Bugüne kadar bir sürü tiyatro oyununa çıkardınız, bir sürü oyun çıkardınız e, Nurettin Ardıçoğlu'nda genellikle. Peki ondan önce ben Gezici Tiyatro Şenliği'ni sormak istiyorum. Çünkü ben onu Elazığ'da yapan sadece ve sadece sizi gördük. O yüzden sizden duymak istiyorum hocam.
Doğrudur. Bu e, Alâ Sanat'ı kurduğumuzda e, yaz etkinlikleri olarak e, neler yapabiliriz diye araştırma içerisine girdik ve e, İstanbul Sarıyer Belediyesi'nden esinlendik diyebilirim. Orada Gezi Tiyatro Şenliği'ni her yıl hemen hemen yapıyorlardı. Ve Elazığ'da e, ilk kez gerçekleştirilecekti. E, Elazığ'da ilkler her zaman tutar deriz ve tuttu da gerçekten. E, projeyi ilk Elazığ Belediyesi'ne sunduğumuz andan itibaren sonuna kadar desteklerini verdiler. Zaten Elazığ Belediyesi Gezici Tiyatro Şenliği adı altında yapıldı. Elazığ Belediyesi ile e, güzel bir yaz dönemi geçirdik. E, on hafta süren etkinlikte totalde yedi mahallemize gittik. Ve inşallah da önümüzdeki yazda gitmediğimiz mahallelere, belki de gittiğimiz mahallelere tekrardan e, gideceğiz. E, o şekilde çocuklarımıza etkinlikler yapacağız.
İnşallah hocam. Gezici Tiyatro Şenliği'nin ben de son haftalarına katılabilmiştim. Ve çocuklardan ve ailelerden çok güzel tepkiler aldığınızı gördüm. İnşallah bu yazda çok güzel şekilde Gezici Tiyatro Şenliğimizi yapacağız.
İnşallah diyelim. Tabii ki ailelerimiz de e, sosyal medya hesaplarımızı takip ederlerse e, buradan etkinliklerimizi görebilirler. E, sadece yaz için değil, kışın da çocuk etkinliklerimiz devam ediyor. E, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeleri fayda var diyebilirim.
Videonun açıklama kısmından da görebilirsiniz zaten hesaplarımızı. Hocam konuya girmişken, çocuk şeyine girmişken oradan devam edelim. Şu an çocuk oyunu olarak neler yapıyorsunuz?
Tabii şu anda aylık bizim e, bir oyunumuz oluyor. Çocuk oyununda da yedi farklı oyunumuz var. Ve bu yedi farklı oyunu her ay oynamaya çalışıyoruz. Çocuklarımız farklı farklı oyunlar görüp hem kendilerini eğitiyorlar hem de güzel vakitler geçiriyorlar.
Bunda da aynı şekilde sosyal medya hesaplarımızdan hangi gün hangi saatte oynanacağını zaten açıklamasını orada yapıyoruz.
Elazığ'da da merak edenler oluyor. Çocuk oyunu gerçekten dekor olarak da aşırı zor e, normal oyunlara göre. Ama siz üstesinden geliyorsunuz gerçekten.
Yani tabii ki çocuklarımıza görsel anlamda da bir şeyler verebilmemiz için elimizden geldiği kadarınca dekorlarımızı sağlam tutmaya çalışıyoruz. Ve özellikle tabii ki kostümle de işbirliği içerisinde güzel kostümlerle çocuklarımızın hani o görsel hafızalarının güçlenebilmesi için bir şey de yapıyoruz. İnşallah zamanla daha da iyi, iyiye doğru gideceğiz diyeyim.
İnşallah. Yakın zamanda da Titu'nun Dünyası adlı bir oyuna çıktık zaten Alâ Sanat ekibi olarak.
Evet.
Yine yakın zamanda oyunlara çıkacağız. Ee, dediğimiz gibi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Alâ Sanat'ın gelecek planları neler?
Şimdi Alâ Sanat biz bir yıl önce Oğuzhan Hocam'la oturduk, böyle bir kafe ortamıydı. Dedik ki Alâ Sanat'ı ne kadar ileriye götürebiliriz diye. Aslında şu anda Elazığ için gelebileceğimiz en üst sınırdayız. Ancak tabii ki biz daha ilerisine taşımak istiyoruz. Bunun içerisinde neler olabilir? Sanatın içerisinde olan resimde her yıl sergilerin yapılması. Müzikte müzik gruplarının oluşturulması. Tiyatroda artık kendini benimsemiş mahalli ve ulusal anlamda e, ekipler oluşturarak e, bu çocukların, e, gençlerimizin e, ileriye yönelik bir tiyatro oyuncusu olmasını sağlamasını. Yani e, şöyle söyleyeyim, Alâ Sanat sadece e, iki kişiyle kurulu değil aslında. Burada e, toplamda yirmi beş otuz kişilik bir grubumuz var. Bunun ekibimiz var. E, biz hiçbir zaman biz e, ben prensibinden ziyade biz prensibini benimsedik. E, ekibimizle beraber bu işleri yürütüyoruz. İnşallah ilerleyen e, zamanlarda da e, tiyatroda, resimde, müzikte, dansta ve edebiyatta inşallah e, güzel günler bizi bekliyor. Elazığ sanat adına e, doyurmak istiyoruz.
İnşallah.
İnşallah bunu da başarabiliriz.
Ben de yaşımdan dolayı farkındayım ki zaten biz okullarda ve liselerde, ortaokullarda hiçbir zaman tiyatroya özel bir etkinlik görmedik. Resim, ona çok resim, müzik gibi e, dalları da çok seven arkadaşlarımız vardı ama hep bir eksik kaldık. Buraya gelince ben tiyatroyla tekrar e, güzel bir şekilde karşılaşabildim. Sahne almayı, en azından tiyatro eğitimi almayı gördüm.
Evet.
Size e, bundan dolayı her türlü yine teşekkürlerimizi sayısız kere söylüyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Elinize sağlık.
Peki hocam, Bedugillere gelmeden önce öncelikle şunu sormak istiyorum. Guşik oyunu yirmi üç Ekim'de Guşik oyununu oynadınız.
Evet.
Nasıl tepkiler aldınız? Ben de oynadım içinde, o yüzden ayrı merak ediyorum.
Guşik e, geçen yıl sezon finalinde oynamıştık. E, şöyle söyleyeyim, Guşik tabii e, çok farklı bir oyun. Yani hem ulusal hem mahalli. Yani karışık bir oyun. E, tabii ki e, seninle ve e, Semih Çınar'la beraber e, gerçekten e, çok farklı oldu. Çünkü geçen seneki oyun birazcık e, durgundu e, karakterlerden dolayı. Ama bu sene ikinizin katılması tabii ki Guşik oyunda çok farklı bir tarz kattı. E, sizin de emeğinize sağlık. Gerçekten seyircilerimizden e, sürekli olumlu dönüşler aldık. Ve inşallah yani planlarımıza göre şu anda e, Şubat ayında tekrardan Guşik oyununu oynayacağız.
İnşallah hocam. Ben de kendim adı, kendi adıma gerçekten çok ayrı tepkiler aldım. Guşik oyunu e, benim ilk çıktığım oyundu sahnede, mahalle oyundu ve çok beğenildi. İnşallah Şubat'ta tekrar güzel bir şekilde oynayacağız.
İnşallah.
Ona gelmişken, konuyu da açmışken Bedogillerle de ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü on beş Kasım'da Bedogiller oyunumuzu oynayacağız.
E, provalarımızı alıyoruz. E, İnşallah on beş Kasım'da da e, izleyicilerimizle buluşacak. Bakalım hayırlısı, güzel bir, keyifli bir e, oyun bizi bekliyor. E, hayırlısı diyelim.
İnşallah hocam, biz de bekliyoruz. E, ayrı ben biliyorum ama biletlere bilmeyen seyircilerimiz nereden ulaşabilirler?
Tabii biletler e, biletinial nokta com üzerinden ve Ala Sanat Merkezi üzerinden e, ulaşabilirler. E,
Oyunumuza e, hepinizi bekliyoruz. Güzel bir oyun olacağına bizim inancımız gerçekten tam. Hocam yavaş yavaş e, programın sonuna da yaklaştıkça Kabuğa da gelmek istiyorum. Çünkü Kabuk kitabını yakın zamanda çıkardınız. Elazığ'da böyle kitaplar aşırı az çıkıyor ve yazar sayımız da gerçekten çok az. Siz bu kitabı yazarken neyden esinlendiniz? Siz dinlemek isterim.
Tabii kitap şöyle e, başından sonuna kadar totalde bir sekiz aylık süreyi kapsıyor. sekiz ay sürdü. Kitabı yazmaya başlangıç aşamasıyla kitabın çıkış aşaması totalde bir sekiz ayı buldu. E, kabuk e, tabii ki benim ruhumdan, yani şöyle söyleyeyim, ruhumun içinden geçen aslında e, kelimeleri ben kağıda aktardım. E, yakın çevremden görmüş olduğum, komşumdan, arkadaşımdan, akrabamdan görmüş olduğum şeylerle ekledim. E, tabii ki kabuk ki içindeki karakterlerin yüzde yetmiş beşi doğru karakterler. E, bunu da sürekli soruyorlar hatta. Hatta ilk senin programında söyleyeyim. E, tabii ki gerçeklik payı var e, Kabuk romanının. E, ama e, bir bakalım e, zamanla inşallah e, daha farklı kitaplarım da çıkacak. Tabii ki bunun devamı gelecek. E, şu anda kitaptan dolayı olumlu e, yönlerde güzel şeyler duyuyorum yani. İnşallah böyle devam eder diye.
Ya aslında bu programları yaparken daha çok bu tür şeylere destek olmak istiyoruz. Çünkü Elazığ'ımızda neden yazar çıkmasın, neden çok güzel eserler çıkmasın diyorum.
Evet.
Hocam programı yavaş yavaş bitiriyoruz. Sizden de belirtmek istediğin şeyleri dinlemek istiyorum öncelikle.
Tabii ben buradan ailelerimize seslenmek istiyorum. Ee, çocuklarımızı sanata yönlendirebilmek için elimizden gelen bütün çabayı göstermemiz gerekiyor. Çünkü çocuklar bizim geleceğimiz. Eğitimimiz varsa sanatın da olması gerekiyor. Çünkü sanat da eğitimin bir dalı. Çocuklar dışarıda kötü alışkanlıklar edineceklerine, kötü arkadaşlar edineceklerine, tiyatro atölyelerinde, sanat atölyelerinde, müzik atölyelerinde mutlaka bulunmaları gerekiyor. Bir enstrüman çalmaları gerekiyor. Resim çizmeleri gerekiyor.
Bir tiyatro oyuncusu olması için veya oyuncu olması şart değil yani. Kişisel gelişimlerine katkı sağlayacak şeyleri yapabilmeleri için, arkadaş ilişkilerini geliştirebilmeleri için e, bence çocuklarımızı sanata yönlendirmeliyiz. E, sanatsız bir millet düşünülemez diyelim ve e, burada ailelerimize de bir mesaj göndermiş olalım.
Gerçekten e, biz farkı anlayabiliyoruz. Çünkü ben kendim için bile söylüyorum, buraya gelmeden yaşadığım hayat çok farklı, konuşma tarzım çok farklı ya da bakış açım çok farklı. Buraya gelen ve buraya gelen velilerden de bunu anlıyoruz. İlk geldikleri hafta, ikinci hafta çocuklarının gelişimlerini görüyoruz. Böyle yerlere destek vermemiz hem Elazığ'ımız için hem de böyle kurumların çoğalması için gerçekten çok iyi. Sizler de sayın velilerim bekliyoruz yani desteği, değil mi hocam?
Kesinlikle öyle. Tüm velilerimizi inşallah çocuklarıyla beraber sanat merkezlerine, sadece Ala Sanat olarak söylemiyorum ben, sanat merkezlerinin tamamına e, gitmeleri kendileri açısından da çocuklar açısından da çok iyi olacaktır. Ben e, son olarak da e, bu program sana hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam.
İnşallah e, ilerleyen zamanlarda seni daha güzel yerlerde görürüz diyelim.
İnşallah hocam.
E, sonuna kadar Ala Sanat arkanda, her zaman yanında olacağız.
Sağ olun hocam.
E, şimdiden başarılarının devamını diliyorum.
Hocamıza da çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki programlarda ben konukları önceden sosyal medya hesaplarımdan belirteceğim ve vermek istediğiniz soruları ya da ona benim konuğuma sormamı istediğiniz soruları bana yazabilirsiniz. Bu programımız bu kadardı. Ceylan'la Bir Bakalım programı ilk bölümü böyle kısa ve tanıtım oldu. Daha çok hocamızla birlikte yapmak istedim. Ala T V hesabını ve özellikle Ceylan'la Bir Bakalım Instagram hesabını takip ederek yeni güncel konuklardan ve programlardan haberdar olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.